Ukrayna'da tahliye edilenler arasında limanlarda mahsur kalan Türk öğrenciler, Türk gemiciler de var. Ancak gemiler limanda kaldığı için onlarca mürettebat bölgeden ayrılamıyor. Onlardan biri de Ferahnaz isimli geminin kaptanı olan Semih Tepebaş. Tepebaş yakıt ve erzaklarının bitmek üzere olduğunu söyledi. Gemilerin Ukrayna'dan çıkarılması için yetkililere seslendi.
Rus ordusunun Ukrayna'yı işgal etmesinin ardından Türk firmalara ait birçok yük gemisi Ukrayna'da mahsur kaldı. Görüntüler Rus güçlerin kontrolüne geçen Kherson limanından. Bazı gemiler limanda, bazıları ise Dnepri kanalında demirli vaziyette.
Size bahsetmiş olduğum kanal burası. Bizim gemimiz Kherson limanında. Bu kanaldan Karadeniz'e çıkmamız için seksen deniz mili seyretmemiz gerekiyor. Karadeniz'den burası Kherson limanı arası seksen deniz mili uzaklıkta. Yani seksen deniz mili boyunca uzanıyor bu kanal. Daha da uzağa gidiyor. Dnepri kanalı. Burada açıktaki gemileri görüyorsunuz. Açıkta bekleyen gemiler. İki tanesi Türk firmasına ait. Merhaba herkese. İsmim Semih Tepebaş.
Mahsur kalan gemilerden Ferahnaz'ın kaptanı Semih Tepebaş, on beş gündür bölgede olduklarını, önümüzdeki günlerin kendileri açısından daha zorlu geçmesinden endişe ettiklerini söyledi.
Şu an için burada yaşayan tüm Türk vatandaşlarının tahliyesi sağlansa bile gemilerin tahliyesi için bir gelişme olmadığından hala burada bulunan gemilerde e, personeller ve Türk vatandaşları mevcut. Çatışmalar sürdüğü için bu gemilerin e, vurulma riskleri var. Bunun dışında e, savaş hala devam ettiğinden bu gemilere herhangi bir ikmal yapılamadığından gemilerde yakıt, su, kumanya gibi elzem ihtiyaç olan malzemeler çok kısıtlı ve artık bitmek üzere. Dolayısıyla gemilerdeki durum daha kötüye gitmeden e, Ukrayna'nın tüm limanlarındaki bulunan gemiler için de bir tahliye çalışması istiyoruz.
Bir taraftan da tahliye çalışmaları sürüyor. Burası Kherson yakınlarındaki bir tren istasyonu. Çoğunluğu Türk olanlar Kiev'e gidecek treni bekliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Putin arasında önceki gün yapılan görüşmede mahsur kalan gemiler de gündeme gelmiş, Putin'in söz konusu gemilerin Türkiye'ye çıkışıyla ilgili talimat vereceğini söylediği öğrenilmişti.